Hoş geldiniz. Son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Kahramanmaraş'ta yangın söndürme uçağı düştü. Rusya'dan kiralanan Beriev iki yüz tipi yangın söndürme uçağı Kahramanmaraş'ta çıkan orman yangınına müdahale ederken düştü. Rusya Savunma Bakanlığı düşen uçakta bulunan beş Rus ve üç Türk'ün hayatını kaybettiğini açıkladı. Öte yandan düşen uçakta hayatını kaybedenlerin kimlikleri de belirlendi. Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde çıkan orman yangınına müdahale sırasında yangın söndürme uçağı düştü. Türkiye'nin yangın söndürme çalışmalarında kullanılmak üzere Rusya'dan kiralanan Beriev iki yüz tipi uçakta üçü Türk, beşi Rus, sekiz mürettebatın bulunduğu bildirildi. Rusya Savunma Bakanlığı düşen uçakta bulunan sekiz kişinin de hayatını kaybettiğini duyurdu. on iki Şubat ilçesinin Kırsal Ilıca Mahallesi yakınlarındaki Almalı mevkiinde saat on üç sularında yangın çıktı. Yükselen dumanı gören mahalleli ihbarda bulundu. Bunun üzerine bölgeye yüz orman işçisiyle on arazöz, bir uçak ve iki helikopter sevk edildi. Ekipler yangına havadan ve karadan müdahale etti. Rusya'dan kiralanan Beriev iki yüz tipi yangın söndürme uçağı yangına müdahale ederken düştü. Düşen uçakta bulunan beş Rus ve üç Türk'ün hayatını kaybettiği açıklandı.